Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'lerin analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. Near Coin'le başlayalım. Near Coin'in haftalık grafiği karşımızda. Haftalık grafikte bir tane mor bölgemiz var. Bu bölge fiyatın yatay gidip yukarı doğru kırılım yaptığı bir bölge. Genelde bu şekilde fiyatın yataya bağladığı, ki açıkçası şöyle yataya bağlamaktan kastım, hani arka arkaya mumların bir aşağı bir yukarı bir bölge arasında sıkışmış olduğu bölgelerden bahsediyorum. Bu tarz bölgeler yukarı doğru kırılırsa bu bölge destek görevinde, aşağı doğru kırılırsa direnç görevinde çalışmakta ki bu bölge yukarı doğru kırılım gerçekleşiyor. Daha sonrasında grafikten de görebileceğiniz üzere bu bölgeyi destek olarak kullanıp %39'luk bir yükseliş gerçekleşiyor. Fakat bu bölge kırıldı. Bu bölge kırıldıktan sonra da şu anda biz bu bölgeyi direnç konumunda bakmaktayız. Haftalık grafikte bu seviye bizler için önemli bir direnç konumunda. Tekrardan buradan bir retest ile aşağı yönlü sinyaller alırsak günlük veya 4 saatlik grafikte fiyatın aşağı yönlü eğilimli olacağını ben düşünüyorum. Yükselişler için bu bölgenin tekrardan kazanılması lazım. O anlamda önemli bir bölge. Near'da ise son, yani çok kötü bir senaryo düşünecek olursak 1.79 dolar aralığı ile 2.22 dolar seviyesi arasındaki yine aynı şekilde yatay bölgeden ben dönüş alacağımızı artık düşünüyorum. Tabi bu bölgeye gelmemiz için de Bitcoin'de herhalde yeni dipler görmemiz gerekecektir. Büyük resimde Near'da önemli seviyelerden bahsetmiş olalım. Günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte fiyatın bir destek bölgesine doğru geldiğini görmekteyiz. 2.76 dolar seviyesi, 2.55 dolar seviyesi günlük grafikte alıcı bir bloğa denk gelmekte. O yüzden fiyatın buradan bir tepki verme ihtimali mevcut. Eğer kısa vadede veya orta vadede bir yükseliş trendinden bahsedeceksek bu yükseliş trendinin 3.68 dolar seviyelerine kadar çıkmasını beklerim ki oradan tekrardan red yeme ihtimalimiz mevcut. Hani günlük grafikte de destek seviyesi olarak 2.76 ile 2.55'i, direnç seviyesi olarak da maksimum 3.68 dolar seviyesini düşünüyorum. Tabi bunların hepsi Bitcoin'in durumuna bağlı olarak şu anki duruma göre bağlı olarak çizilmiş, belirlenmiş seviyeler. Ethereum Classic'e geçiş yapalım. Ethereum Classic'in haftalık grafiği karşımızda, ETC Coin'den bahsedeceğiz. Haftalık grafiğe baktığımızda 17.76 dolar seviyesinde önemli bir bölgemiz bulunmakta. Bu bölgenin önemine gelecek olursak eski ATH bölgemizin ve aynı zamanda direnç olarak da güzel çalışan bir seviye olduğunu geçtiğimiz yıllarda görmekteyiz. Ve bu bölge kırdıktan sonra çok uzun süre sonra bir retest verdi. Retest sonucunda mor bölgede belirttiğim yerde altında Biraz akümülasyona girdi. Ardından sert bir yükseliş geldi. Fakat bu sert yükseliş yeni bir tepe yaptırmaya, yeni bir yükselen yapı başlatmaya yeterli olmadı. 45.47 dolar seviyesinde son tepemiz bulunmakta haftalık grafikte. O yüzden bu seviyeler bizler için önemli. Bu seviyelerin üstünde veya altında haftalık kapanış gelmesi veya gelmemesi bizler için önem taşımakta. Bu seviyeleri uzun vadeli bakanlar için paylaşmak istedim. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafiğe baktığımızda ise bir mor kutu görmekteyiz. Bu mor kutu fiyatın belli bir süre yatay gidip daha sonrasında yukarı doğru kırılan bir bölge olarak karşımıza çıkmakta. Bu bölgenin altındayız. O yüzden bu bölge direnç olarak çalışabilir. Buranın direnç olarak çalışması durumunda fiyatın maksimum geri çekileceği seviyenin 13.41 ile 16.12 dolar aralığı olacağını ben düşünüyorum ki fiyat buraya gelirse burası ciddi bir long fırsatı olabilir bizler için.